Ishaani. Ishaani. Sanmıştım ki ben seni bu kadar sevmişken, sen beni sevmemiş olsan bile en azından yanımda olurdun. Ama bunu bile yapmadın. Ne sevgini verdin, ne desteğini.
Bana düşünmem için şans verdin. Kararımı gözden geçirme fırsatı. Senden ayrılmama izin verdin. Ama ben bunu yapamam. Bizim evliliğimize umut bağlayanlar var. Çünkü onların mutluluğu bizim evlenmemize bağlı. Ben de sadece kendimi düşünemem. Ayrıca sana bir söz verdim. Bu sözümü tutmak zorundayım. Sen benim arkadaşımsın. Ben de bu arkadaşlığı evliliğe dönüştürmek
Bu mektup yarım kalmış. Ve burada her şey dağılmış. O halde Ishaani mektubu yazarken lanet olsun. Bunu neden göremedim ben? Onun gittiğini sanmıştım. Ama o benimle evlenmek istiyormuş. Ne yaptım ben böyle? Neden? Neden hemen buraya gelmedim? Burada bir şey oldu. Ama Ishaani nerede ki? Benimle evlenmek istiyorsa nereye gitmiş olabilir? Umarım her şey yolundadır. Onu çok yanlış anlamışım ben.
Efendim, odayı temizleyeyim mi?
Baksana, kat hizmetleri mi? Sen görevli misin?
Evet bayım, odaları biz temizliyoruz.
Bu odada kalan kızın çıktığını gördün mü peki?
Ben görmedim efendim ama duyduğuma göre polis onu tutuklamış ve götürmüş.
Ne? Polis mi?
Evet efendim, iki veya üç memur, biri kadın polis. Onu arka kapıdan çıkarmışlar.
Polis onu neden arka kapıdan çıkarmak istesin? Ve kimdi o kız? Bu Ishaani olabilir mi? Evet, o olmalı. Ama neden beni aramamış olabilir? Neler oluyor?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.